Yenge? Sen?
Geri döndüm.
Metin.
Bu kadar korku yeter sana. Amma çok sevenim varmış. Herkes senin derdinde. Yana yakıla her yerde seni arıyorlar. Hadi kalk toparlan. Kendine çeki düzen ver. Eve döneceksin.
Eve dönmemi mi istiyorsun?
Ben senin bu mezarda gün yüzü görmeden çürüyüp gitmeni istiyordum. Ama planlar değişti. Eve döneceksin. Sanki defolup gitmiş, sonra da pişman olup dönmüş gibi yapacaksın. Tabii kızını yeniden görmek istiyorsan.
Girebilir miyim?
Sakın. Sakın o eşikten içeriye adım atayım deme. Yoksa parçalarım seni.
Anne, sakin ol.
Asıl sen sakin ol. Ne yani? Hiçbir şey yapmamış gibi eve mi kabul edeceğiz bu ahlaksızı? Bulaştığı pisliği evimize getirmesine izin mi vereceğiz? Ocağımızı kirletmesine müsaade mi edeceğiz? Oğlum, tut atsana şu ahlaksızı dışarı. Böyle bir uğursuzun bizim çatımızın altında yeri yok. Oğlum ne yapıyorsun? Ha? Yüzüne tüküreceğine geçmesi için yol veriyorsun buna.
Yeter anne! Yeter!
Ne kadar çok kitabın varmış. Hepsini okudun mu yoksa?
Yok, annem ben uyurken okuyordu. Senin annen de uyurken kitap okuyor mu?
Yo, ben kendi kendime uyuyorum.
Artık ben de kendi kendime uyuyorum. Ama annem yok diye hiç uykum gelmiyor.
Çok mu özledin anneni?
Bak o beni özlememiş ama. Gelmiyor işte.
Geç içeri.
Oğlum sen...
Yeter dedim. Şöyle ortaya doğru gel de herkes iyice bir görsün seni.
Herkes iyice bir baksın. Karşınızdaki hayalet değil. Bana ihanet eden karım kanlı canlı karşınızda duruyor işte. Hangi yüzle gelmiş bilmiyorum ama iyi ki gelmiş. Eğer biraz daha geç kalsaydın herkes beni senin katilin belleyecekti. Biliyor musun? Az kalsın ben de inanıyordum seni öldürdüğüme.
Metin ne yapıyorsun oğlum? Bu kadın seni burada bıraktı gitti, unuttun mu ya?
Babaannem niye bağırıyor?
Onu içeri mi kabul ediyorsun şimdi? Eğer onu içeri alırsan...
Anne. Yeter. Sakin ol.
Bu eşikten geçmesine sadece Mine için izin veriyorum. Eğer kızının başında duracaksa buyursun geçsin.
Ahlaksız.
Bu lafları duyacağıma, hor gören bakışlar altında ezileceğimi ölseydim keşke. Ama kızım için, sadece onun için ayakta durmak zorundayım. Bana dayanma gücü ver Allah'ım.
Anne.
Kızım. Minem. Güzel kızım. Bak ben geldim. Senin için geldim. Mine. Mine dur kızım. Mine nereye gidiyorsun? Mine ne oldu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.